Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, İnsanların kıyamet günü azabı en şiddetli olanı, dünyadayken insanlara en çok eza ve cefa vermiş olanıdır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz nasihatin önemi. Değerli dinleyenler, nasihat, Allahü Teala'nın bir kimseye verdiği nimetin onda kalarak dinine ve dünyasına faydalı olmasını istemek demektir. İlim sahipleri imkan nispetinde emri maruf ve nehy münker yapmalı, yani iyiliği yaymaya, kötülükten sakındırmaya çalışmalıdır. Nasihatten uzak kalan kalp kararır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dinin temeli nasihattir. Duyduğu hak sözü bir Müslüman kardeşine söylemek ne güzel hediyedir. Hayra sebep olana bunu yapanın ecri kadar sevap verilir. Kendi için istediğini din kardeşi için de istemeyen iman etmiş olmaz. Allahü Teala'nın en çok sevdiği kimse çok nasihat edendir. Vaaz ve nasihat eden kimse şunlara dikkat etmelidir. bir. Nasihat eden yumuşak, mütevazı olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde Allahü Teala Peygamber aleyhisselamın yumuşak davrandığını, bilfarz kaba ve katı yürekli olsaydı etrafında kimse kalmayıp dağılmış olacağını bildirmektedir. Demek ki söylenilen söz ne kadar kıymetli ve hikmetli olursa olsun, güler yüzlü, yumuşak olmadıkça sözlerin tesiri olmaz. İnsanların hayırlısı herkesle iyi geçinendir. İnsanların şerlisi ise geçimsiz olandır. Şu halde mütevazı olup herkesle iyi geçinmelidir.
iki. Daima doğru konuşmalı, yalandan uzak durmalı, ihtilaflı konulara girmemelidir. Hazreti Lokman Hakim'e bu dereceye ne ile çıktığı sual edildiğinde, doğru konuşmak, emanete riayet etmek ve bana gerekmeyeni bırakmakla buyurdu. üç. İnsanları yoracak kadar uzun anlatmamalıdır. dört. Daha çok kendisinin amel ettiği, tatbik ettiği hususları söylemelidir. Çünkü Allahü Teala insanları iyiliğe teşvik edip de kendinizi unutur musunuz? Niçin kendi yaptıklarınızı başkalarına söylersiniz buyurmaktadır. Başkalarına şunu yapmayın der de kendisi onu yaparsa sözü tesirli olmaz. Mesela gıybet etmeyin dediği halde kendisi gıybet eden hem insanların hem de Allahü Teala'nın yanında kıymetten düşer. beş. Umumi konuşmalı. Herkese hitap etmeli. Devamlı bir kişiye bakmamalıdır. altı. Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kesici, azabından emin olucu şekilde konuşmamalı, korkuyla ümidi bir arada söylemelidir. Bir gün Allahü Teala'nın rahmetinin bolluğundan bahsederken, başka bir zamanda azabının şiddetinden bahsetmelidir. yedi. Eğer konuşmayı uzatacaksa, insanların hoşlandığı şeyleri, güzel menkıbeleri anlatmalıdır. Hazreti Ömer ahiretten bahseder, dinleyenlere ağırlık çöktüğünü görünce dünya işlerinden bahsederdi. Onların açıldıklarını görünce tekrar ahiret konusuna dönerdi. sekiz. İhsan sahibi olmalı, alıcı değil verici olmalıdır. Veren elin, alan elden üstün olduğunu bilmelidir. Hazreti Ali, her şeyin bir kıymeti vardır. İnsanın kıymeti ise ihsanı ve edebidir buyurdu. Her işte, her yerde edebi muhafaza etmelidir. dokuz. Faydalı şey anlatmalıdır. Kulağa hoş gelse de faydasız şeylerden uzak durmalıdır. Hikmet ehli diyor ki, faydalı ilim ve edep öyle bir kazançtır ki, onları hiçbir hırsız çalamaz. Bunlar cennetin zinetidir. Din ve dünya güzelliği bunlardır. on. Öğrendiği ilmi kafi görmemelidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her ilim sahibinin üstünde bir alim bulunduğu bildirilmektedir. Öğrendiği ilimle insanlara faydalı olabilmek için dinin yayılmasına hizmet etmelidir.
Büyük İslam alimi Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin vasiyetnamesinin son satırı şöyledir: Hiç kimsenin kalbini incitmeyin. Kur'an-ı Kerim'de mealen Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütlerle çağır buyuruluyor. İyi ve doğru şeyleri bilmeyenlere en güzel tarzda öğretmek gerekir. Çünkü ilmin zekatı bilmeyenlere ilmi öğretmekle ödenir. Emri maruf yapan, tavsiye ettiği iyi şeyleri kendi yapmalı, kötü olarak bildirdiği şeyleri kendisi işlememelidir. Yoksa sözü etkili olmaz. Allahü Teala Hazreti İsa'ya, önce kendine nasihat et, eğer kendin bu nasihati tutarsan, kendin bunu yaparsan başkalarına da söyle. Kendin yapmazsan benden utan buyurdu. O halde emri maruf yapan ilmiyle amel etmelidir. Hadis-i şerifte, miraca çıktığım gece ateşten makaslarla dudakları kesilen insanlar gördüm. Suçunuz ne diye sordum. Onlar da iyiliği emreder, kendimiz yapmaz, kötülüğü nehyeder, kendimiz sakınmazdık diye cevap verdiler buyuruldu. Bir kimsenin kusurunu, emri maruf içinde olsa, herkesin önünde söylemek uygun değildir. Aksine kusurlarını gizlemek gerekir. Hadis-i şerifte, kim arkadaşının aybını örterse, Allahü Teala da kıyamette onun aybını örter. Kim de Müslüman arkadaşının aybını açığa vurursa, Allahü Teala da onun aybını açığa vurur buyuruldu. Birisine nasihat eder gibi yanlışını söylersek, ona sen cahilsin, sen bunları bilmiyorsun demiş oluruz. Böylece o üzülmüş olur. İmam Rabbani Hazretleri, kalp kırmaktan pek sakının. Allahü Teala'yı en çok inciten, küfürden sonra kalp kırmak gibi büyük günah yoktur buyuruyor. Hadis-i şeriflerde de bir Müslümanı incitmek, kalbini kırmak, Kabe'yi yetmiş kere yıkmaktan daha günahtır. İnsanların en kötüsü insanlara zarar veren, onları incitendir buyruluyor. İyi Müslüman hiç gönül kırmaz, bilir bundan büyük günah olmaz. İyiliği tavsiye için üç şart gerekir: ilim, akıl ve ihlas. İlim, anlatacağı iyiliğin iyi, kötülüğün kötü olduğuna dair muteber kitaplardan delili bulunmalıdır. Sabretmesini bilmelidir. İlmi noksan olan, tebliğ edeceğini kendisi bilmeyen ve kendi tatbik etmeyen, başkalarına doğruyu nasıl öğretebilir? Tecrübesi de yoksa birçok yanlışlık yapar. Fayda yerine zarar verir.
Akıl, bir kimsenin aklı azsa, nakli anlatmakta acizse, ilmi de noksan olur. Ahmak, hizmet ediyorum diye uygunsuz işler yapar. İlmi siyaseti bilmeyen, yumuşak söylemeyen, insanları idare etme sanatından uzak olan kimse de fitneye sebep olur. Akıllı yumuşak konuşur. Sert ve kaba konuşan fitneye sebep olur. Tatlılıkla söylemeli, şefkatle muamele etmelidir. Bir vaiz, zalim sultan karşısında doğruyu söylemek, cihat diyerek Halife Memun'a sert sözlerle nasihat etti. Halife, ey vaiz, Allahü Teala senden iyisini benden kötüsüne gönderdiği halde o yumuşak konuştu dedi. Vaiz, benden iyi ve senden kötü olan kim dedi. Halife, benden kötü olan Firavun, senden iyi olan da Hazreti Musa'dır dedi. Allahü Teala da Hazreti Musa'ya Firavun'la konuşurken yumuşak konuşmasını emretmiştir. Ve ihlas. İhlas yoksa yaptığı işleri dünya menfaati için yapıyorsa o işin hayrı olmaz. Yapılan işi, verdiği nasihati Allah rızası için vermelidir. Genelde kendini beğenen insanlar kibirli olurlar ve kalp kırarlar. Abdullah-ı Tüsteri Hazretleri buyuruyorlar ki, İnsanoğlunu şu iki şey mahvetmiştir. İzzet arzusu, fakirlik korkusu.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Can verme acısı. İmam-ı Gazali'nin İhya-i Ulûm'unda şöyle buyurmaktadır can verme mevzuunda. Can vermenin acısı öyle şiddetlidir ki başka bütün acılar ona göre nedir ki? Ölüm de her an için gelebilir herkese. Hatta ecel her şeyden yakındır daha bize. Ayrıca can vermenin öyledir ki şiddeti, yoktur onun yanında başka şeyin kıymeti. Yetmiş kılıç darbesi vurulsa da birine, can verme acısının yanında hiçtir yine.
Susuyor görünse de can çekişen bir insan, tükendiği içindir takati o acıdan. Çünkü o şiddet ile çekilir el ve ayak. Bunun ne olduğunu tadanlar bilir ancak. Resulullah gitmişti bir hastanın yanına. Gördü ki onun ruhu dayanmış boğazına. Buyurdu: Ben bilirim bunun ne olduğunu. Damarları içinden çekiyorlar ruhunu. Hazreti Ali dahi buyurdu ayrıyeten: Bana kılıç darbesi kolaydır can vermekten. Peygamberlerden biri bir gün bir kabristanda gelip durdu herhangi bir mezarın yanında. Allahü Teala'ya yalvardı ki o vakit: Ya Rabbi, bu mevtaya hayat ver, onu dirilt. Onun bu duasıyla dirilip kalktı hemen. Dedi: Buyur efendim, emriniz nedir benden? Ona ölüm hakkında sorunca o peygamber dedi: Bu büyük işten vereyim sana haber. Öleli elli sene olduğu halde bugün hala unutamadım acısını ölümün. Mü'min ameliyle bazı derecelere kavuşsa da eremez daha da yücelere. Lakin can acısını çekince o an insan, o yüksek dereceler edilir ona ihsan. Bir kâfir de dünyada yaptıysa bir iyilik, ona da bu acıdan verilir bir hafiflik. Onun karşılığını dünyada almış olur. Ahirette rahmetten onlara zerre yoktur. Teslim eylediğinde Musa Nebi ruhunu, sordu Allah, acının ne miktar olduğunu. Dedi, sanki içimde bir dikenli çalı var. Ağzımdan onu tutup kuvvetle çekiyorlar. Çalının her dikeni takılmış bir yerlere. Çektikçe o yerleri ediyor pare pare. İsa peygamber ise buyurdu ki bir zaman, bana dua edin de can vermem olsun asan. Resul-i Ekrem dahi dua etti ki şöyle: Ya Rabbi, can vermeyi bana da kolay eyle.
Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyorlar ki, kafir bile olsa hiç kimsenin kalbini kırma. Kalp kırmak, Allahü Teala'yı incitmek demektir. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.